De göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir dakika, tamamdır. Ha, şunları da sileceğim. Tek tek siliyorum abi. Şimdi hepsini, Armored'ların bütün hepsini koyacağım buraya. Blue Force Armored NATO yani. Function NATO. Şunları da koyacağım abi. Armored. Marshall koyduk. Cheetah koy. Ondan sonra Panther var. Başka Slammer. Başka Slammer UP koyduk. Başka Scorcher. O ne boka yarıyorsa bilmiyorum. Ondan sonra Sandstorm diye bir tane daha var. Tamamdır abi. Preview diyelim. Aleykümselam Okan, hoş geldin. Ben de onu söyleyecektim. Dün demiştin denemeden almam diye. Evet dostum. Bakın şimdi bu aracın adı Panter. Panter'de doğdum. İşte diğer elemanları da şu an aracın içerisinde arkadaşlar. Gunner Seat'e geçeyim ben bir. Gunner Seat'e geçtim. Scroll'u çevirdim. Şu an neye basıyorum? Görüyorsunuz gece görüşü aldım arkadaşlar. Gece görüşte şu an araçları görebiliyorsunuz bakın. Sandstorm Patriot Missile arkadaşlar. Havadaki bütün uçakları şeyleri indirmek için. Bu arada şunu da göstereyim de. Bakalım bu ne atıyor? F'ye basıyorum. Tracer'lı mermi atıyor. 12.7 mm. Çok güçlü bir mermi kalibresi arkadaşlar. Büyük yani. GM6 ve M320 gibi şey yapıyor arkadaşlar. Güçlü mermi atıyor. Görüyorsunuz. Tarıyoruz. Ama tabi armoru güçlü olduğu için bir şeye yaramıyor. Ne var bu ne? 40 mm top var arkadaşlar. Şöyle dışarıdan bakın göstereyim. Bu hani Hunter HMG var ya arkadaşlar. Onun üzerindeki toplardan var. Bakın vuruyorum.
2. I'm the new actual. 1. Do not fire!
Adamlar bana ateş ediyor şu an. Adamlar bana düşman oldu. Anneni anneni. Annesizler gelin lan. Hepinizi seveceğim. İbneler. Şu an ağır ateş altındayım.
5. Cease fire! Do not fire!
Na kodumun ibnesi. Gel lan!
5. Cease fire! Do not fire!
Status red!
Palet olduğu için, tekerleği olmadığı için arkadaşlar durduramıyoruz herifi.
Running low on ammo. 5. Fucking cease fire! Do not fire!
<laughs> Adamlar çıldırdı amına koyayım. I'm the new actual dedi. Ya şey, ben asıl lider ben oldum diyor. Çünkü ben orada adamı vurdum, öldürdüm, tamam mı? Üstündeki o HMG zımbırtısını atınca, tank topunu atınca 40 milimetre adam öldü. Ondan sonra dedi ki ben liderim dedi. Yani open fire demek istiyor yani. Adamlar benim üzerime ateş açtılar bu sefer de. Şimdi bunu sileyim arkadaşlar. Şuna geçelim. Player not selected. Driver Gunner olarak. Heh. Şimdi preview diyorum arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz, Cheetah diye bir araçtayım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Cheetah, size şunu söyleyebilirim. King of the Hill haritasında bu araç Tigris diye geçiyor arkadaşlar. Tigris diye geçiyor. Bu aracın sağında ve solunda gördüğünüz üzere iki tane AA roketi var. Yani anti-air, yani havadaki uçak ve helikopterlere atabiliyorsunuz. Şu anda havada zaten bir uçağımız olacak. O bir kalksın bakayım, kalktım havada mı o? Yok, o daha kalkacak. Aynen, şuradan uçuyor şu an. Bir o uçsun da havaya bir çıksın da size o anti-air şeyini de göstermek istiyorum. Roketini de göstermek istiyorum. Yani yerdeki tanktan havaya atış nasıl oluyor arkadaşlar, onu da göstermek istiyorum. Bakalım şimdi şu aşamada görüyorsunuz. F'ye basıyorum. AA long range roketleri görüyorsunuz. T'ye basıyorum. Kilitleniyor. Kilitlendim. Tırrrr. Bak mesela şöyle diyor arkadaşlar. Kitlemeyi kesiyorum T'ye basarak. Şimdi şöyle göstereyim size. Sesi de biraz açayım da sesini de duyun. Bakın arkadaşlar, aracın içerisindeyim. T'ye basıyorum. Deyince bilin ki kilitlendi, tamam mı? Artık roketi gönderebilirsiniz. Şu an siz adama kilitlenmiş durumdasınız ve adam nereye giderse gitsin, flare'ı yoksa, atmazsa o roket gittiğinde o adamı vuracak demektir. Şimdi adam bana doğru yaklaştığında roketi atarsam flare atma şansı daha düşük olur. O yüzden yakın olarak olurken ateş edeceğim. Attım bir tane roket abi. Bak flare attı, gördünüz mü?
Kilitliyim şu an halen. Bir tane daha roket atıyorum. Bir daha flare attı. Bakın görüyor musunuz nasıl savuşturuyor? Yani bu şekilde siz de havadayken uçak kullanıyorsanız ya da helikopter kullanıyorsanız roketleri savuşturabilirsiniz. Ama önemli olan nokta arkadaşlar doğru zamanda doğru şekilde şey yapmak. Bu şaşırtıcı flare'leri atmak yani. Bir tane daha attım.
1. Fucking ceasefire.
Vurdu. Vurdu. Yani şu an vurdu. Neden derseniz yakın bir pozisyondaydı. Ve yanlış bir şekilde flare attı. Erken attı. Ve flare şeyi şaşırtmadı. Roketin yerini şaşırtmadı. Bir tane daha roketim kaldı arkadaşlar. Şimdi onu da vurmayı deneyeceğim. Bakalım vuracak mıyız? Gönderdim. Çok geç attı ve düştü arkadaşlar. Evet. Şu an yanıyor. Artık bundan sonra daha toparlayamaz. Uçak şu aşamada öldü. Ve şu an düşüş yaşıyor. T'ye basıp T'den çekebiliriz artık. Kilitlenmemize gerek yok. Uçak öldü arkadaşlar.
Area clear.
Evet, uçak düşürüldü. 4 tane roketle görüyorsunuz çok rahat bir şekilde uçağı disable edip uçağı indirdik. Şimdi bunun haricinde tabii başka aracın içerisinde başka şeyler de var. 35 milimetre Auto Cannon diye 680 şey var arkadaşlar. AA anti-air topu var diyeyim size. Şöyle göstereyim. Yani havadayken o uçak mesela şey olma ya da şöyle restart çekeyim de bu sefer de o şeyle vurmaya çalışalım arkadaşlar. Makinalısıyla vurmaya çalışalım. Bakalım nasıl oluyor. Şimdi o uçak kalksın da. Şu an 680 tane mermim var. 35 milimetre. 35 milimetre çok büyük bir kalibre arkadaşlar. Biz 7.62 ile falan duvardan geçiriyorsak, 12.7 milimetre ile duvardan geçirebiliyorsak 35 milimetre ile delip geçeriz yani. Düşünsenize uçağa bir 35 milimetre merminin isabet ettiğini motora ya da işte alt kısma. Direkt araç disable olur. O yüzden uçağa gelmesi çok ölümcül bir şey. Şu uçak bir kalksın da arkadaşlar. Bu arada yeni gelen arkadaşlar hoş geldiler. Özden Odens gelmiş pardon. Hoş geldi o da. Şimdi şu uçak bir kalksa da. Bu aracı arkadaşlar iki kişi biniyor. Birisi driver, birisi gunner. Ben şu an gunner'dayım. Şu an görüyorsunuz bakın ateş edeceğim. Bakın nasıl vuruyorum, gördünüz mü?
1. Ceasefire. 1.
Önüne doğru ateş ediyorum. Bakın adam hemen gitti. GG.
Adamı havaya uçurduk arkadaşlar. N'ye basıyorum. Görüyorsunuz. Night Vision.
Area clear.
Bu da bu şekilde arkadaşlar. Tamamen hava araçlarını yok etmeye yönelik ve yakındaki diğer araçları da püskürtmeye yönelik güzel bir tanklı, güzel bir zırhlı araç diyelim. Çıktık abi. Bunu da sil. Şuna da Gunner olarak bineyim. Preview diyelim. Aleykümselam Koray. Topları göstereceğim mi? Topları göstereceğim. Bu da arkadaşlar Panter. Panter diye geçiyor. Ne var bunda? 40 milimetre top var. Şöyle atıyorsunuz. O daha demin ilk başta gösterdiğim gibi böyle top. Şu zımbırtıyı atalım bakalım bir şey oluyor mu? Bu da tank arkadaşlar. Bir bok olmuyor görüyorsunuz. Tank gene sağlam yerinde duruyor. Tracer'la 12.7 milimetresi var. Güzel, 12.7 milimetre olması iyi. Normal armored araçlar haricindeki bütün işte o helikopterleri vesaireleri isabet ettirirseniz, vurursanız arkadaşlar çok iyi bir şekilde damage verirsiniz. Ateş ediyorum ama helikopter inmeye çalışıyor vesaire oluyor bazen. Eksi artıyla yakınlaşıyorum arkadaşlar. Numpad'deki artıyla. Önüne doğru ateş ediyorum. Önüne doğru. Devamlı önüne doğru çalışın. Uçak çok hızlı uçtuğu için vurması zor şimdi. Çok uzak bir mesafede. F'ye basalım. Başka ne var? İki tane özelliği var arkadaşlar Gunner koltuğunda. İşte bu 40 milimetrelik büyük tombul topları atıyorsunuz, bombaları. Tabi zırhlı araçlar olduğu için işlemiyor. Bakın şuna da atayım. Diğer araçlara da atayım. Onlara da işlemiyor. Şuradan çıkalım abi. Okey. Bu da böyle. Bunu sildim. Şuna geçtim. Bunu da mesela Gunner'ına geçeyim abi. Okey. Preview diyorum.
Arkadaşlar bu Slammer. Şöyle göstereyim. Bildiğiniz tank. Şu arka tarafı zayıftır. Motor falan. Devamlı arkasından vurun bunu. Roketle vuracaksınız. Arkadaşlar bunda 120 milimetrelik topu var. Görüyorsunuz 32 tane. Bir tane de namluda sürülmüş. 33 tane. Şöyle Night Vision'ı açayım arkadaşlar. Görüyorsunuz Thermal Vision mevcut. Thermal Vision'da arkadaşlar uçanı kaçanı görebilirsiniz. Şu an mesela uçak uçuyor. Uçağa vurdum mesela. Uçak düştü. Yani sonuçta topla isabet ettirdiğinizde vurabilirsiniz her daim.
Hold fire!
Tank havaya uçurdum arkadaşlar.
Hold fire!
Görüyorsunuz. Tank
1, cease fire! Do not fire!
olunca arkadaşlar böyle güçlüsünüz.
2, 4, 6, dismount! He's hit! Man down! He's hit!
Bir tane adam kalmış, onu da vurayım. Oha, ölmedi lan herif.
Clear!
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Başka ne şey var derseniz 200 tane mermisi var. Artı bir şarjörü var. Galiba. Bir dakika, ona bir tespit edelim. Aynen. 200 200 4000 mermisi var. 6.5 milimetre M200 LMG arkadaşlar. Saydırabilirsiniz böyle. Şöyle dışarıdan göstereyim size. Slammer OP aynen abi. Adımı söyler misin? Adım Can. Söyledim bile çoktan. <laughs> Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ece Altan gelmiş. Hoş geldin dostum. Ghostfire. Bu da böyle arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde geçelim. Bunu da mesela Gunner'ına geçtim. OK dedim. Preview dedim. Şimdi araçları, helikopterleri falan gösterdim. Mavi takımın helikopterlerini. Şimdi bu da ayrı bir model. Slammer UP. UP ne oluyorsa, ne boka yarıyorsa bilmiyorum da. Ha, bunda onda mesela şey vardı arkadaşlar. 32 tane top vardı. Bunda 40 tane var. 105 milimetre. Ondan kaynaklı. Evet.
1, check your goddamn fire!
Görüyorsunuz.
Evet, havaya uçtu arkadaşlar. Şu aracı da, Sandstorm'u da deneyeceğim arkadaşlar.
1, do not fire!
Çok hoşuma gitti. Havadaki uçağa vurabilir miyiz bakalım. Bu da böyle. F'ye basıyorum. Mermisi var. Bir sürü.
Area clear.
Havadaki araçlara bilmiyorum, vurabiliyor muyuz? Çok iyi hesaplamanız lazım yani.
Clear.
Şöyle vurmaya çalışıyorum da çok zor ya. Vurabilir miyim lan belki? Vururum belki. Deniyorum arkadaşlar biraz eğlencesine. Önüne doğru atıyorum ki. Yok ya abi, adam çok hızlı gidiyor amına. Bu da böyle bir araç arkadaşlar. Ha, şeyini göstermedim. Ha, göstermişim. 6.5 milimetresi var bunun da. 2000 mermi artı bir reload hakkınız var. Şöyle çıkalım. Slammer UP gene aynı şey, diğerinden farklı göstermiş olduk. Gunner'a geçelim arkadaşlar. Bu da Scorcher diye bir araç. Bakalım. Arkadaşlar bu da bildiğiniz obüs. Görüyor musunuz öndeki topu? Abi 155 milimetre topu var. Anasını ağlatır yani bu. Ben bunu King of the Hill'de görmedim arkadaşlar. Night Vision'ı açayım. Yok, açılmıyor.
1. Check your goddamn fire.
Abi atıyorum. Tam merasimle gidiyor mermi. Obüs olduğu için. F'ye basayım bakayım nesi var başka. Çok uzun reload'u var ya. Çok uzun abi. Oha, ta fizana atıyor abi. Ben bunu beğenmedim. Ha, bu arada C'ye basıp smoke atabiliyorsunuz galiba. Öyle bir şey var. AT Mine Cluster Reload. Bu ne? Reload Guided. F'ye basalım.
Ne? Bu da böyle bir tank arkadaşlar. Kocaman eşek kadar bir şey. Tankı hiç görmedim King of the Hill'de. Onu baştan söyleyeyim. Evet. Geçtim bunu da. Hop. Sil bunu. Buraya gel. Gunner'a geç. Sandstorm. Tek bu kaldı. Teşekkürler arkadaşlar. Yuvarlağa çevir, bilgisayar var onun. Mouse'u indirecektin abi yani. Neyse siktir et, boşver olsun. Bu da arkadaşlar bildiğiniz hayvan gibi bir şey. Patriot. Anti-air yani bildiğin. Ağzına sıçar. Bakalım bizim uçak nerede? Mouse'u indir. Artillery Computer. Cannot fire. Niye lan? ETA 138. Back. Şimdi görüş alanımda roket attık ama şöyle dışarıdan göstereyim arkadaşlar. Roketlerin nereye gittiği hakkında hiçbir fikrim yok. Belki de üzerime kafama düşecek amına koyayım.
Running low on ammo. I need ammo.
Yuvarlağın dışından seçeceksin. Tamam, bir restart diyelim. Bakalım. Bir daha deneyelim abi. Artillery Computer. Yuvarlağın dışını seçtim. Fire çıktı. Aynen. Yani bu da bölge dışarısında ki istediğiniz alana bombardıman yapıyorsunuz arkadaşlar. Fire. Gidiyor mesela şu an attık roketi gidiyor. Gidişini görebiliyorsunuz. İki tane roket gönderdim. 230 mm Titan Missile gönderdiği. ETA 43.
İki tane roket gönderdim arkadaşlar. Sol klikle attım. Sol klikle tıkladım, işaretledim. Bölgenin dışarısından işaretlememiz gerekiyormuş. Arkadaşlar chatte söylediler sağ olsun. Onlar oynamışlar galiba, biliyorlar. Bölgeyi vurduk abi. Enter'la gönderdik abi şeyleri. Roketler gidiyor şu an. Şu ileriye bir bakalım da. Havaya uçma şeyini görecek miyiz acaba?
Running low on ammo. I'm out.
Aynen ileriyi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bombalıyor şu an bakın. Bombalar düştü. Dumanlar çıkıyor. Evet, bu da böyle bir şey. Geçtim. Başka bunu da silelim. Şeye geçelim arkadaşlar. NATO'yu geç. Opposing Force'da Armored değil, Air. Şu uçaklardan da sürelim arkadaşlar. Nefron. Nefron mesela vardı. Flying değil.